Denizli yöresindeki Buldan ilçesinde yaşanmış olan bir olay üzerine söylenmiştir. Olayın yaşandığı dönemde Denizli il değildir ve Buldan kaza olarak Aydın'a bağlıdır. bin sekiz yüzlü yılların başları İstanbul Beylerbeyi Sarayı'ndan Buldan'a bir bey atanır. Şimdilerin Çayırderesi denilen yerde yeni gelen beyimiz muhteşem bir konak yaptırır. O zaman da Buldan Aydın vilayetine bağlıdır. Aydın Paşası bu konağın namını duyar. Hemen adamlarını Buldan'a gönderir. Gidin, bakın bu konak benim konaktan büyükse, güzelse yakın, yıkın der. Adamları gelirler, bakarlar konak anlatıldığı kadar güzel mi güzel, alımlı mı alımlı. Hemen işe koyulup bu güzel konağı yakıp yıkarlar. Konağın sahibi bey sonraları eklemeler yaparak bu konağı yeniden yaptırır. Buldan halkı o zaman bir türkü yakar.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum.